Gencecik insanların, yaşlıların, kadınların, hele hele çocukların o bombalara maruz kalmasını, bedenlerinin yanıp tutuşmasını kim ne ile açıklayabilir? Çağdaş dünya uzun zamanlardan süzülüp gelen kurallara, değerlere, geleneklere tabidir. Savaşın da bir hukuku vardır. Operasyon yapmanın da bir hukuku vardır. Bizim bildiğimiz, bizim öğrendiğimiz her semavi din insan hayatını kutsal sayar. İnsan hayatına kastetmeyi en büyük günah kabul eder. Tevrat da, İncil de ve Kur'an-ı Kerim de bu böyledir. On emirden altıncısı der ki, Tevrat'tan şu anda okuyorum. Öldürmeyeceksin. İngilizce you shall not kill. İbranice lo tirtak. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi de, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi de, insanlık tarihinin tüm hak hukuk belgeleri de masumiyete, yaşam hakkına veya yaşama hakkına tartışmasız bir şekilde önem verir. Bu apaçık hükümlere, kurallara rağmen o masum çocukları katletmeyi hangi dine, hangi hukuka, hangi insanlığa ve hangi vicdana sığdırabiliyorsunuz?